Özyönetim süreçlerinden bir tanesi biliyorsunuz ki Sûr'da yaşandı. iki bin on beş yılı sonrasında oradaki özyönetim taleplerinin gerek sivil halklar tarafından da kamuoyuyla açıklanması sonrasında orası özel bir harekat alanı olarak aslında işaretlenmiş oldu. Şimdi tabii o süreçte yaşanılanlara, yaşananlara birçok yönden bakmak gerekiyor. Fakat gördüğümüz en önemli nokta şu ki özellikle öz yönetim süreci sonrasında devletin bir takım askeri operasyonlarla, yani güvenlikçi politikalarıyla aslında güvenlikçi politikalarını yaşam hakkına e, öncellediği, sadece yaşam hakkına değil yerleşim alanlarını bir anlamda e, yerleşim alanlarına bir yönüyle saldırarak oradaki e, tamamen yerleşim alanlarının ortadan kaldırıldığı bir süreci düşündüğümüzde e, birçok e, hakkın da aslında ihlal edildiğini görmüş olduk. Yani orada yaşayan insanlar e, özellikle sağlık hakkına erişemediler, eğitim hakkından faydalanamadılar, eğitim haklarını kullanamadılar operasyonlardan ve saldırılardan dolayı. Dolayısıyla bir bütün olarak orada yaşayan birçok sivilin de e, operasyonlardan ve çatışmalardan kaynaklı olarak hiçbir hakkını kullanamadığını gördük. Tabii aylarca süregelen bir e, operasyon sonrasında e, bütün Diyarbakır'ın, e, Diyarbakır halkının e, herhangi bir e, bölgesinde yaşayan bir kesimin bile çok rahatlıkla o çatışma seslerini duyabildiği, tank top seslerini duyabildiği, gecesi gündüzünün aynı olduğu bir süreçti. E, Bir anlamda aslında lokal bir savaş yaşandı ama aslında bu yaşanan savaşın da bir, önemli bir resmiydi Türkiye açısından. Yerel kaynaklar, yine de yapılan görüşmeler, yani kamuoyuna yansıdığı kadarıyla biliyorum valilikle yapılan görüşmeler, S T K'ların, bazı partilerin yapmış olduğu görüşmeler sonucunda oradaki sivillerin en azından kurtarılması yönünde, çıkarılması yönünde bir baskı oluşturmuştu ama yansıyan görüntüler ne yazık ki aslında sivillerin hiçbir tanesinin bile bir yönüyle güvence altında olmadıklarını, haklarının, yani yaşam haklarının bile, yani oradan kurtulma isteğinin bile öyle kolay olmadığını bize aslında göstermiş oldu. Tabii biliyorsunuz Mart'a kadar ki olan süreçte Kasım ayıyla başlayan ve yoğunlaşan çatışmalar Mart'a kadar devam etti. Ama Mart'a kadar devam eden bütün süreçte zaten neredeyse bir şehir, bir merkez yok oldu. Hiçbir yerleşim yeri kalmadı. Yani yaşamınızı yürütebileceğiniz bir zaten fiziki olarak bir bölge kalmadı. Onlarca, yüzlerce insan en azından bilinen sayılarıyla, bilindiği sayı, bilindik sayılarla söylüyorum, yaşamını yitirdi. Ve tabii ki biliyorsunuz Mart ayına kadar en az o, o dönemde çıkarılan ya da diyelim ki kolluğun Bu operasyonlar sonrasında yakalamış olduğu ve özyönetim sürecine destek veren bazı e, silahlı militanların da yakalandığı e, süreçler oldu. Ama Mart ayı itibariyle bu operasyonlar zaten biliyorsunuz e, net sonlandı. Tabii e, bu kişilerin yakalanması sonrasında özellikle içlerinde de sivillerin de olduğunu düşündüğümüzde ilk aşamadan kolluğun e, kötü muamelesine maruz kaldığını gördük. E, Bunu tabii ki afaki olarak söylemiyorum. Bunu e, hem gözaltına alınan kişilerin gözaltı fotoğraflarından çok net bir şekilde anlayabiliyoruz. Özellikle çok yoğun bir şekilde işkenceye maruz kaldıkları ve fiziksel bir saldırıya maruz kaldıkları zaten o fotoğraflardan kendini gösteriyor. Yine diğer taraftan da alınan beyanları alınan kişiler özellikle birbirlerinin aleyhine beyanda bulunmaya zorlanmışlar. Yani avukat olmaksızın sadece kendilerinin beyanları ve imzasının olduğu tutanaklar üzerinden soruşturma yürütüldü kolluk tarafından. Ve özellikle birbirlerinin aleyhine beyanda bulunmalarının nedeninin de sonraki mahkeme huzurunda vermiş oldukları beyanlarından anladığımız kadarıyla özellikle işkenceye uğradıkları, yani işkenceye uğraması sonrasında aleyhe beyan vermek durumunda kaldıklarını, daha doğrusu ifadeleri bile görmediklerini ama gelişigüzel tutanakları imzaladıklarını ifade ettiler. Özellikle kişiler, yargılananlar neden özyönetim sürecine dahil olduklarını, yani öz yönetimin kendileri açısından ne anlam ifade ettiklerini ve orada neden bulundukları ile ilgili olarak beyanda bulunmaya başladılar. Ama ilk duruşmadan itibaren ciddi anlamda mahkemenin de ne yazık ki direnciyle karşı karşıya kaldık. Hem biz avukatlar hem müvekkillerimiz ve orada özellikle kendi savunmalarını siyasal gerekçelerle, yani neden orada bulunduklarını siyasal gerekçelerini ortaya koymaya çalışan yargılanan kişilere yönelik mahkemenin çok ciddi bir e, tavır içerisinde olduğunu ve sürekli müdahale etmeye çalıştığını gözlemledik, gördük. Yargılanan kişiler e, savunmalarını yaptıkları anda kolluğun, askeri kolluğun, yani güvenliği sağlayan, mahkemenin iç güvenliğini sağlayan kolluğun, askeri jandarmanın fiziksel saldırılarına maruz kaldılar. Ve bu yönüyle zaten savunmalarına devam edemediler. Mahkeme de hemen ara verdi ve biz sonrasında zaten mahkemenin her bir hakimin reddi yönünde itirazlarımızı sunduk. Özellikle mahkemenin adil yargılanma boyutuyla savunma hakkının usulü güvencelerine riayet etmeksizin çok keyfi bir şekilde bu yargılamayı sürdürmedeki ısrarı bizim tarafımızdan zaten kabul edilemezdi. Özellikle müvekkillerin Darp edilmesi, yani benim kendi müvekkilimin de, yani müvekkillerimizin de darp edilmesi sonrasında her bir müvekkil ayrı cezaevlerine gönderildi. Çok az bir kesim Diyarbakır cezaevinde kaldı. Bir buçuk yıl boyunca, hatta yirmi altı ay gibi bir süre örneğin benim müvekkilim mahkemeye getirtilmedi. Bu durum diğer yargılanan kişiler açısından da çok uygulana gelen bir süreçti. Her defasında teknik bir hata nedeniyle SEGBİS'le bağlantı yapamadığını iddia ediyordu. Yani bırakın hazır bulunmayı, SEGBİS'le dahi müvekkilin, müvekkillerimizin getirtilmesi yönünde mahkemenin hiçbir çabası olmadı. Aksine getirilmemesi yönünde bir çabasının olduğunu söyleyebiliriz. Tabii yargılamalar devam ettikçe toplu olarak hareket etmenin önüne de geçebilmek için, bir anlamda da o bütünlüğü paralize etmek için mahkeme bu sefer bu davanın bu haliyle karara çıkmadığından da emin olacak ki bu sefer yargılanan her bir kişinin dosyasını tefrik etti. Yani ayırdı. Her bir yargılanan kişinin dava dosyası <coughs> ayrılmış oldu. Yargılama devam ederken ki müvekkilimiz de daha getirtilmemişti zaten. Yine başka bir cezaevinde bulunuyordu. Biz en azından beyanlarının alınması için SEGBİS bir bağlantının dahi kurulabileceğini, dolayısıyla bunun savunma hakkını kısıtladığını, beyanlarının alınmamasının duruşmaya katılım hakkının olduğunu, yani bir yönüyle duruşmaları mahkeme aslında sanıksız yapmak istiyordu. Yani şeklen evet avukatların orada bulunmasında bir sakınca yok. Avukatlarla ilgili zaten bir engel getirmeyeceğine göre, ama yargılananların olmadığı bir yargılama yapmayı e, tercih etme noktasındaydı ki yirmi altı ay boyunca özellikle müvekkilinin hiçbir şekilde SEGBİS dahi bağlantısının kurulamamasının nedeni de buydu. E, ve ciddi anlamda karşılıklı e, tartışmalar da oluyordu mahkemeyle bizim aramızda. Zaman zaman e, mahkemeyi bir anlamda, mahkemenin tutumunu bir anlamda aslında kabul etmeyip mahkemeden çıktığımız da oldu. Helin Yapıcı için de süren yargılamada e, yıllar sonra bazı tanıklar beyanda bulundu ve aleyhine beyanda bulunduklarını birleşen dosyalardan gördük. E, kimi gizli tanıklar, daha doğrusu gizli tanıklar zaten huzurumuzda beyanları alınmadı. Bizim yokluğumuzda olan bir celsede itirazlarımıza rağmen soru sorma hakkımız kullanılmaksızın, doğrudan doğruyalık ilkesine mahkeme uymaksızın beyanlarını şekli anlamda alıp dosyanın içine koymayı tercih etti. Açık olan tanıklar yönünden evet, her ne kadar mahkemeye SEGBİS marifetiyle getirilip hazır bulundurulmuş olsalar da ama e, mahkeme ciddi anlamda Tanıkları, tanıklar üzerinde hatta bir baskı olabilecek nitelikte bazı davranışlarının olduğunu gördük. Örneğin bazı tanıklar yönünden sorduğumuz sorulara mahkeme bizzat müdahale ediyordu. Ya da işte diyelim ki mahkeme tanığı çelişkiye düşürdüğümüz bir sorudan sonra öyle değil midir? Aslında bunu yapmış olamaz mı? Kod ismi bu olabilir mi? Yani yönlendirici sorular e, sordu mahkeme. Etkili itirazlarımız ve bir an önce beyanlarının alınması ve duruşmada hazır olması ile ilgili yaptığımız itirazlar sonrası sadece bir kez mahkemeye getirildi. O da anladık ki aslında mahkeme karar vermek istiyor. Karar vermeden önce işte en son Anayasa Mahkemesi'nin özellikle Segbis'te alınan beyanının doğrudan doğruyalık yüzdelik ilkesini ihlal etmesi sebebiyle kişinin talebi üzerine mahkemenin huzurunda olabileceği ve bu imkanın sağlanması yönünde bir karar vermesiyle beraber getirtilmesi yönünde karar verdi. Sadece bir defa getirildi. O anda beyanı alınıp tekrardan bulunduğu Osmaniye cezaevine geri gönderildi. Ve gönderildikten sonra da bir iki duruşma sonra zaten karar verildi. Karar öncesinde özellikle o dinlenen gizli tanıklar ve açık tanıkların doğru söyleyip söylemediği ile ilgili mahkemeden bir etkin soruşturma talebimiz oldu. Kovuşturmanın genişletilmesi talebimiz oldu. Çünkü bazı tanıklar farklı Diyarbakır'da olduğunu söylüyorlardı. Bir ay ismi vererek, yani hatta belirli bir tarih aralığı vererek Diyarbakır'a gittiğini söylüyorlardı. Oysa ki Helin o tarihte Erzurum'da oy kullanmıştı. Hatta görevliymiş. Yani seçim kurulunda görevliymiş. E, muhtemelen bununla ilgili de kayıtları var. Zaten biz hem sınavları da varmış orada üniversitede okuması sebebiyle. Bunların getirtilmesi yönünde e, talebimiz oldu ama mahkeme bu talepleri de reddetti. Bunları da kabul etmedi. Tabii Helin Yapıcı için e, Türk Ceza Kanunu üç yüz ikiden e, mahkumiyet kararı verildi. Yani devletin birliğini ve ülke bütünlüğünü bozma olan e, bir e, cezai e, müeyyide uygulandı. Ağırlaştırılmış müebbet kararı verildi ama altıda bir uygulanarak müebbet kararı e, verilmiş oldu. Tabii bu birleşen dosyalarda daha önce de ifade ettiğim gibi işte kasten adam öldürmeye teşebbüsten farklı farklı yerlerde işte ölen bazı kolluk güçlerinin soruşturmalarının da buna dahil edilerek ayrıca cezalandırılma isteği de olduğu için mahkeme bunlar yönünden de bir değerlendirme yaptı. Yani Sur'da yargılananlar için olağan kanun yolları aşamasında lehe bozulan dava dosyasının olmadığını biliyorum ben. Aleyhe var ama lehe bozulan yok. Tabii ki diğer özyönetim süreçlerinin yaşandığı Mardin ve Cizre gibi süreçlerinden kaynaklı yürüyen yargılamaların da olduğunu düşündüğümüzde oradaki genelde davalar da, e, yargılamalar da ve tutuklu süren yargılamaların hepsinin zaten verilen ağır cezalar sonrası orada onandığı çok açık. Yani Yargıtay'ın verdiği e, onama kararları da aslında bu, bunu bu şekilde göstermiş oluyor. Ama dediğim gibi bizim için hala süreç kesinleşmiş değil. Ama e, olası bir e, bahar ayına kadar e, Helin Yapıcı yönünden bir karar verilmesini bekliyoruz. Yani Sûr'da yaşanılanlar hiçbirimizin unutacağı süreçler değil. Yani burada artık son özellikle on yılda Kürtlerin yaşadıkları, Kürtlerin coğrafyasında yaşadıklarını bütün dünya e, tanık oluyor. Yani çünkü artık dijital çağdayız. E, yaşanılan her bir e, ölümü, yaşanılan her bir saldırıyı, yaşanılan her bir ihlali e, bugün artık e, çok rahat yapılan kayıtlarla birlikte aslında e, sosyal medyada, başka bir mecrada görme şansımız oluyor. Yani orada yaşanılanların gerçekten tanımını yapmak çok zor. Yani herkesin gözü önünde gerçekleşen bir süreç, yani bir çatışmanın olduğu bir süreçte yaşananları düşündüğümüzde ciddi bir yıkım ve hakikaten bunun yerine gelemeyecek, telafisi olmayacak olan bir yıkımdan bahsediyoruz. Ee, tabii orada fiziki bir tahribat, fiziki bir yıkım var ama son süreçte özellikle e, Sûr adıyla yapılan festivaller var biliyorsunuz. Yani bu festivallerle aslında e, kültürel bir yıkım var, fiziki yıkım var ama aslında kültürel bir soykırımın da bir yönüyle e, gerçekleştirilmeye çalışıldığını görüyoruz. Yani aslında burada bir hafızasızlaştırma var. Evet, mekandan ve insandan izole ve aynı zamanda da yaşayan bütün insanlara da sanki Sur'un öncesi yok, şu anı bir festivalmiş, bir eğlence havasında yaşanıyormuş, yokmuş, yaşanmamış gibi bir hissettirme e, hali var ne yazık ki bu festivallerle. Bu da aslında kültürel soykırımın da bir parçasını oluşturuyor.